Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balıklarımın limon ve misketin yine videosu çekiyorum. Arkadaşlar gerçekten limon ve misketle ilgili videolara bayağı like atıyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Teşekkür ederim yani. Evet arkadaşlar, bugün yine limon ve misketin videosu çekiyorum. Az önce onları yemedim, şimdi veremem, çok verirsem ölebilirler. Siz ölmeyin, sizi çok seviyorum. Her neyse, o zaman şunu yerine koyayım ben şunu. Evet, yerine koyduk, güzel. Limon ne yapıyorsun? Merhaba, merhaba motor, merhaba, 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 hepinize merhaba. Evet, evet arkadaşlar. Pum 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 çum pum. Şimdi, evet şimdi, yanlış duymadınız şimdi. Misket nerede bu arada? Misket! Ha şuradaymış, ben görmüyorum. Misket ne haber, nasılsın? Arkadaşlar size bir şey açıklama yapmak istiyorum kısa. Şimdi bu bir akvaryum, görüyorsunuz değil mi? Böyle daha uzaktan çıkayım biraz. Sandalyeden kalkmam lazım. Bu arada ben, Allah. Bu arada ben sandalyede oturuyorum. Gördüğünüz üzere bu sandalye. Arkadaşlar şu akvaryumu görüyorsunuz değil mi? Bu akvaryumdan önce ay tekrar oturayım. Ay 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 ay. Ay ay. Evet arkadaşlar, bu arada şarj bitiyor biraz, %15. Her neyse. Arkadaşlar bu akvaryumdan önce bir akvaryum daha vardı. O akvaryum varken de balıklarımla bir video çektim. O videoyu da atayım mı YouTube'a? Atacağım bu videodan sonra eski akvaryumum diye. Hani bu akvaryumun birazcık daha küçüğü böyle. Ve kare böyle. Bu dikdörtgen. Eski akvaryum kareydi ve küçüktü. Bayağı küçüktü yalnız. O akvaryumun videosunu bu videodan sonra atacağım arkadaşlar. Bak şurada yine tüy var ya. Ya arkadaşım. Ya makine bana bir söyle niye? Sen de mi insansın? Senin de kafana saç mı çıkıyor? Anlamıyorum ya. Ay birbiriyle oynuyorlar. Limon ne yapıyorsun? Bak, hadi ebelemeç oynayın. Ha, ha, ha. Arkadaşlar işte gördüğünüz bunlar bazen böyle ebelemeç oynuyor. Arkadaşlar kimse bu motorun taklidini yapamaz. Sadece ben yapabilirim. Yapayım mı? Neyse bu boş ver. Abi bu balıkların çekme videosu. Aa bak şurada köpek var, gidiyor. Köpeğin yolculuğu. Aa patladı. Şuradan köpek. Rahatlama videosu. Evet. Rahatlayanlar like atabilir mi? Şimdiden teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür. Şuradan şurada bir ara var gördüğünüz üzere. Şu aradan balıkları çekeceğim. Nasıl oldu ama?
Neredesin? Evet. Hadi ebeleme oyna hadi limon. Limon böyle hep misketi korkutuyor. Misket hemen push diye fırlıyor var ya. Arkadaşlar size bir daha sihir yapayım mı? Önceki videolarda sihir yapmıştım. Şimdi de yapıyorum. Vıt. Vıt. Görüşürüz değil mi sihiri? Ha. Ben bana hokkabaz Gökoş derler. Yani illüzyoncu Gökhan. Yani her neyse. Limon ne yapıyorsun? Misket ne yapıyorsun? O zaman bu videonun sonuna gelelim çünkü o eski akvaryumun videosunu atmak için çok heyecanlıyım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar şimdi yakınız ya. Videoyu bitirmeden önce. Şu an akvaryuma yakınım ya. Şimdi de uzağım. Her neyse arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Limon misket.